Arsuz Belediye Başkanı Doktor Asaf Güven çocuklara verdiği karne hediyesi sözünü yerine getirdi. Arsuz Belediye Başkanı Doktor Asaf Güven çocukların kendisinden karne hediyesi istemesi üzerine karnesini getiren herkese Arsuz Luna Park'ta kullanılmak üzere ikişer bilet hediye etti. Çocuklara başarılar dileyen Başkan Asaf Güven, sevgili çocuklar, siz bir yıl boyunca okula gittiniz, çalıştınız, yoruldunuz ve bir yılı bitirdiniz. Bir dönem bir yıl bitti demek sizlerin bir yaş büyümesi demektir. Çok şey öğrendiniz ve karnelerinizi aldınız dedi.